Yarın bayram ya. Bayramınız kutlu olsun de. Ben Yavuz bayramınız kutlu olsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Biliyorum.
Bugün bayram. Bugün bayram.
Videoda sıkıntı çıktı.
Bugün bayram. Bugün bayram.
Bir de bugün bayram da.
Hepiniz bayram kutlu olsun.
Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Hepinizi öpüyorum.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum.
Hepinizi öpüyorum de.
Arkadaşlar ben video çekmiştim ama sıkıntı oldu. Yani ben kaydı durdurup başlattım ama tam da bitirdiğim anda başlattığım için ondan dolayı da size her şeyi göstereceğim. Ama şöyle barışçıla alacağım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarısı çok kalabalık. O yüzden şöyle şöyle. Burada benim havuç tarlam var. Havuç tarlası. Burada benim havuç tarlam var. Şimdi havuç tarlama şöyle sağ tıklıyorum. Elime havucu alıyorum ve sağ tıklıyorum. Oldu.
Bundan sonra kimse
Şöyle. Arkadaşlar şöyle şöyle havuçlarımı biriktiriyorum.
bir sürü.
Şöyle biraz daha havuç ekmek için alan açalım. Arkadaşlar şimdi ben kaydı başlattığımı sanmıştım ama başlatmamışım. <laughs> Benim sıkıntım. Benim sorunum.
Bir dahakine dikkat ederiz.
Bir dahakine dikkat edeceğim. Ama daha yeni yeni alışıyorum zaten. Ondan dolayı da bir şey demezseniz iyi olur. Şimdi arkadaşlar buradaki nedenimiz ne? Biliyor musunuz? Bu kulelerdeki sandıkları alıp bu videoları, bu bütün her şeyi bitirmek. Yani üstündeki setleri görüyorsunuz. Yani ben gelişim yapmıştım bir sürü de. Kafam karışınca bir sürü gelişim yapmıştım. Ama kaydı başlatmadığımı söylemiştim zaten size. Kaydı başlatmadığım için de hiçbiri kaydedilmedi. Ondan dolayı da YouTube'a yükleyemedim. Yani YouTube'a yüklemedim. Daha doğrusu babam yüklemedi.
Bunlar için nasıl
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir de bu evi de kaydı başlatınca yaptım. Başlangıç yerimizi de size göstereyim, ayıp olmasın diye. Bonus chest de vardı şurada. Şurada bonus chest de vardı. Başlangıç yeri burası. Şuradan bir tane creeper kafası aldım. Buralarda bir yerdeydi. Nerede o hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu seri bence çok zor olacak belli. Arkadaşlar bir tane sizin için kuleyi ele geçireyim isterseniz. Hı? Hadi kuleleri ele geçirelim. Bir tane kuleyi eve geçireceğim ama time set daha yaptıktan sonra time set sabah yaptım. Şimdi de yağmuru durduracağım. Weather clear. Arkadaşlar şimdi burada canavarlar doğmuştur bir sürü. Ama doğmamış arkadaşlar ama biz yine de bakalım. Hani demiştim ya kaydı olmamıştı, kayıt olmamıştı demiştim ya, gerçekten olmamıştı. Mesela ben çok zor ele geçirdim burayı.
Yavuz'un bak bakayım kaybolmadı.
Şöyle. Arkadaşlar ben kayda bakacağım be. Baba kayıt durdu diyorsa.
Durdur yazıyor.
Hayır, kayıt durdur.
Orada öyle kalacak. Basma.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kayıt durmuş mu değil mi, durup mu diye kontrol ettim. Şimdi hangi kuleyi ele geçirelim? Siz söyleyin. Şöyle. Şöyle şöyle. Şu Wither iskeletini ele geçirelim. Zaten çok dandik bir şey gibi gözüküyor. Zaten ben yaptım. Şöyle. Şuraya gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben buraya evimi yaptım. Evimi yapmamın sebebi burada çok güzel bir ganimet var. Şimdi bu ganimete çıkacağız. Ganimet, ganimet, ganimet.
3
Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle gidelim, yukarı çıkalım. Şöyle çık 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 çık. Arkadaşlar bu arada kılıç bile yaptım. Kılıç bile yaptım. Şöyle arkadaşlar yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle tamam. Arkadaşlar buraya bakalım. Arkadaşlar elitra var. Tek sınır gökyüzü. Gelişim yaptık arkadaşlar. Gelişim yaptık. Hem de end gelişimi. End'e gitmedik ama Nether gelişimini de yapmışım ben. Korkun ürkütücü iskelet bir Wither iskeletinin kafatasını elde et.
Sen tanıttın mı? Tanıttın mı kendini?
Biraz daha. Ama biraz. Arkadaşlar bunların yarısını da yaptım sayılır. Bir tek bunu yapmadım. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım.
Gelen
Nüfus artışı da yaptım. Mis arı filmi oldu. Bunu başka bir videoda yapalım. Arkadaşlar size kuleleri göstereyim. Bu Creeper kulesi. Beyni var. Şurasında da canavarlar var. Bir sürü canavar var. Arkadaşlar bu da Wither iskeleti heykeli. Bakın arkadaşlar bunun yakına gidince ne oluyor?
Ayrıca geçen hafta gibi
Nedense hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar ben bir barışçı. Yo, normal. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Şunu şöyle. Arkadaşlar. Şunu da şöyle. Şimdi burada Wither iskeleti var ya. Nerede bu Wither iskeleti? Gördünüz mü arkadaşlar? Bize vurdu. Gördünüz mü? Vurdu bize. Ugh. Avuç. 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 Arkadaşlar bir sürü şey çıktı sayılır. Aslında çok şey çıkmadı ama benim için önemli. Şöyle bakalım.
bir alayım.
Arkadaşlar Wither iskeleti doğdu. Ah. Avuç.
Allah aşkına izle.
Yolu satıldı Leyla. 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 Leyla.
Arkadaşlar futbol olunca rahat hissediyorum. Hadi izle Allah aşkına.
Oha.
Kız çok iyi. Kız erkek gibi oynuyor.
Ay arkadaşlar öldük.
Hani böyle şey değil.
Şimdi mesela fark ettim.
Arkadaşlar o bizim eşyalarımızı almadan biz kendi eşyalarımızı alalım.
Çok iyi. Sen şimdi izle. İzle Allah aşkına.
Koş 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 koş. Koşun arkadaşlar, koşun koşun koşun.
Yani koy al.
Şöyle şunları alalım. Şunları al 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 al.
Patron. Direkt şey. Sıçtık patron.
Eğer elmas aldıysa hapı yuttuk arkadaşlar.
Direkt şey böyle patron.
Hapı vallahi yuttuk. Almamış. Bize el almamış, almamış, almamış.
Bunu gündüz çekmişler ya.
Kazmayı aldım mı ben?
Akşam çekmişler.
Almışım.
Komik adam ya.
Şöyle arkadaşlar giyinelim. Şöyle.
Arkadaşlar kazmamı attım. Şu spawnerları kıralım arkadaşlar.
Sözleri çok seviyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar
Bunlar bayramlık mı giymişler, ne yapmışlar?
arkamızdan hiçbir şey gelmesin diye şöyle şurayı kapattım ya. Şöyle şöyle.
Var ya sırf kız için tek bir şey var öğrendim.
Şöyle arkadaşlar yapalım.
Bunlar sesi mi girdi acaba ne bileyim?
Arkadaşlar barışçılığı almamın sebebini biliyorsunuz. Madem ele geçirdik, yani ölmeyelim. Daha yeni ele geçirdik. Arkadaşlar daha bunun beynine gideceğiz. Beyni de var bunun. Şöyle. Burada sandık da varmış. Hangisi olacak? Bu oldu. <laughs> Arkadaşlar bunları da alalım şöyle. Arkadaşlar güzel. Bu arada ben videoyu çektiğimde dediğim gibi olmamıştı.
Abi senin gözün simsiyah bak. Lens mi takmışlar simsiyah gözün.
Ben de dedim ki
Bu mesela sade renkte değil böyle parlak değişik lensler var biliyor musun?
siz videosuz kalmayın dedim. Ben de video çekiyorum burada.
Daha iyi mesela. Gözünün mesela şeyini, halesini aydınlatıyor böyle.
Şöyle alalım bunları.
Böyle acayip acayip lensler var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kapatalım burayı.
Bu çocuklar var ya ve öldü.
Hop, hop, hop. Kapattık. Burayı da ele geçirdik.
Şu an
Şimdi köylü heykeli de bu. Bu da köylü heykeli.
hayır oyun gibi şey oldu.
Arkadaşlar ben bunun içine ele geçirmiştim bile. Ele geçirmekten de beter. Yıktım buraları, yıktı. Arkadaşlar bak köylünün içi de böyle arkadaşlar. Güzel köyün içi de. Oyun niye bu kadar kastığını hiç bilmiyorum. Hiç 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 bilmiyorum. Şöyle burada da ben videoya girmeden önce yaptığım bütün tasarım evi burası. Yani asıl evim burası.
Arkada dokunmamış ki sadece koşuyor yani.
Arkadaşlar haberiniz olsun.
Heyecan vurmamış yani.
Ben bu videolara, ben bu heykellere kaç yılımı harcadım?
O öteki vurmuş uçmuş yani. <laughs>
Biliyor musunuz? Bir yıl. Bir yılımı harcadım. Yani buna bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Like patlaması.
Ya gelmemiştir o zaman beri ya.
Bakın benim evde bura.
Yani geldi ertesi gelmedi.
Bunu en son tanıtacağım.
Mert de gelmemiş.
Bu evin içine.
Gelenler ertesi olsa gelenler de gelmedi.
Bu arada diğer yerlere eve geçiririz.
Köpek iyi gelecek.
Yani bu diğer heykeller ev falan değil.
Büyük
Arkadaşlar burada da bir yerde de Slenderman şeyimiz vardı.
Yani kanser lazım.
karantina var ya. Ondan dolayı
Arkadaşlar şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi şurada da bir heykel vardı. Şu da Slenderman heykeli. Slenderman, Slenderman. Bakın bu da Slenderman heykeli.
bir şeyler
En tepesine çıkalım mı? Tamam çıkalım. Bunun içinde zaten spawner falan yok. Yani rahat olun. Sadece sandık var. Sandık var da yetmedi. Toprak varmış. Arkadaşlar şöyle kaymaya devam edelim. Hop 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 hop. Arkadaşlar birazcık sessiz kaldığımı biliyorum. Şuradan da zırhlara bir bakalım, güzel.
Sakat değil. Oldu böyle bin tane var şey oluyor bunun için.
Arkadaşlar güzel zırhlar bu arada.
İzleyeceğim mi?
Arkadaşlar biliyorum. Diyorsunuz ki sen niye şimdi söylüyorsun bunları? Dediğim gibi videoda sıkıntı oldu. Kayıt sıkıntısı aldı videoda. O yüzden
Avrupa çekiyor.
şöyle dur, bende hala blok var.
Çok uzun çekmiyor da sıkarsın bu insanlar şey yapar.
Şöyle.
Sıkılır.
Şöyle çıkalım çıkalım. Arkadaşlar şimdi şurada babam bir tane hazine gömülmüş. Ve belki yok, gömülmemiş. Şurayı düzelt. Arkadaşlar şöyle. Bu. Hayır, bu da değil. Arkadaşlar ben de hatırlamıyorum babamın nereye gömdüğünü. Babam bana söylemişti ama buradaydı, burada. Bakın ne güzel değil mi? Güzel.
Arkadaşlar yalnız o kadar güzel ki. Aslında babam hazırlamadı bu hazineleri. Ben yaptım. Heykelleri, hazineleri de ben saklamasını söyledim. Daha doğrusu yani hazineleri ben sakladım sayılıyor. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Elitraya takalım. Şöyle uçalım. Arkadaşlar uçamadık. İyi ki barışçıldaymışız arkadaşlar. Çünkü evin kapısını açıp unutmuşum. Şöyle gidelim şuraya.
Güzel oluyor.
Öldüğümüz yere.
Bence hiçbir şey yok Neslihan. Acun'un boş bulunması başka bir şey değil. Futbol omuz omuza mücadele edebiliyor.
S pum pum.
Sanki şey Acun'un yoluna çıkar Acun.
Arkadaşlar öldük. <laughs> Yani ne diyebilirim? Öldük.
Tamam ama Acun koşarken geliyor buna vuruyor.
Öldüysek öldük yani. Şöyle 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 girelim. Arkadaşlar ben de hatırlamıyorum ne olduğunu. Patlamış nedense, ben galiba yere düşünce o kadar sert yapmışım, düşmüşüm ki. Orası havaya uçmuş o bloklar. <laughs> O da olabilir. Bu Minecraft gerçek hayat değil ama yani buna bir like patlaması gelirse çok sevinirim diyorum. Ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Yani gayet güzel güzel bir şey.
Şimdi
Defans oyuncuları çok durabiliyorsun.
hepiniz hoşça kalın ve ama arkadaşlar ilk önce seti giyeyim, öyle gidelim.
Vücudu koyarsın yani.
Şimdi. Tamam mı? Hoşça kalın ve bye ve bye. Arkadaşlar bir dakika.
Acun'a yardım bakacak o.
Şöyle
Belki de ondan da
ve bye ve bye. Baba kaydı başlat derse durmuş mu oluyor? Baba. Baba kaydı başlat dersen durmuş mu oluyor?
Eğer kayıp başlat yazıyorsa durmuştur.
Tamam.